Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle kırk bin dört yüz üç seviyesindeyiz ve kırk bin iki yüz elli seviyelerine kadar geri çekilmiş durumdayız. Bugün görmüş olduğumuz en düşük fiyat. Tabii ki canımız sıkılıyor arkadaşlar. Bitcoin tarafında özellikle dün güzel bir yükseliş gelmişti bu seviyelerden ve yaklaşık nereye kadar kırk üç bin iki yüz otuz beş seviyelerine kadar yükselmişti. Ama kapanış saatine doğru sert bir şekilde bir satış geldi ve nereye kadar kırk bir bin dokuz yüz seviyelerine tepki yükselişi ve daha sonra düşüş devam etti. Öncelikle haftalık grafik bazlı bakalım Bitcoin'deki son durum nedir? Evet, şöyle baktığımız zaman Bollinger Bandı'nın biliyorsunuz altındayız. kırk iki bin sekiz yüz kırk dokuz seviyesi an itibariyle yirmi haftalık direnç noktası. Dün bu seviyenin altında kapanış yaptık. kırk üç bin altı yüz doksan beş seviyesiydi ve bu seviye üzerinde maalesef kapanış gerçekleştiremedik. kırk iki bin yüz elli sekiz seviyesinden haftalık kapanış gerçekleşti ve düşüş şu an için devam ediyor. üç günlük zaman dilimindeki grafiğimize baktığımız zaman da üç günlük zaman diliminde de şu an için kırk bir bin beş yüz doksan üç seviyesi aşağı yönlü geçilmiş durumda. Hemen buradan günlük grafiğimizi açalım. Günlük grafikte şu an için Bollinger alt bandındayız. kırk bin yedi yüz yetmiş bir seviyesinin hemen altındayız. Ve bu seviyeden tabii ki tepki yükselişleri gelir mi? Tabii ki tepki yükselişlerinin gelmesi bizim için yeterli değil. Dönüşüm başlaması bizim için önemli Bitcoin tarafında. Özellikle şöyle grafiğimizi açtığımız zaman bizim için kırk bir bin yedi yüz kırk üç seviyesi önemli bir seviye olarak bahsetmiştik sizlere. M A Ribbon tarafına baktığımız zaman tüm hareketli ortalamaların altındayız ve diğer basit hareketli ortalamaları açtığımız zaman da bakın burada yüz günlük hareketli ortalama kırk bir bin beş yüz on beş seviyesiydi ve şu an için bu seviyenin de altındayız. Tabii ki gün bu seviyenin altında mı olacak kapanış, bunu takip edeceğiz. Şu an için Bitcoin'de düşen trend devam ediyor arkadaşlar. Nereden döneceğiz? Bu bölgede şöyle bir yükselen bir kanal oluştu. Tabii ki burada önemli bir husus nedir? Bitcoin tarafında buradaki dip seviyelerin yükselen dipler yapması, tabii ki bu seviyelerden de dönüş yapması. Özellikle kırk dört bin beş yüz seviyesi altında kapanış yaptıktan sonra biliyorsunuz yüzde elli nakite geçmiştik ve bu yüzde elli nakiti nereden almamız gerekiyor? Bizim için kırk bir bin yedi yüz kırk beş seviyesi biliyorsunuz önemli bahsetmiştik. Şu an için bu seviyenin altındayız arkadaşlar. Daha önce kırk bir bin yedi yüz seviyesi buradaki range'in orta noktasıydı.
Ve bu seviye aşağı yönlü geçildikten sonra genelde satışlar sertleşmişti. Bakın bu bölgelerde satışlar sertleşmişti ve şu an için yine bu seviyenin altındayız. Peki Bitcoin'i nereden almamız lazım? Ben nereden toplamaya başlayacağım? Ethereum'u nereden alacağım? avax'ı hangi seviyelerden? Solana hangi seviyelerden ve Harmony One hangi seviyelerden? Bu tarz birçok işte birçok altcoin'i dip seviyelerden tekrar alım yaparak toplamaya başlayacağız arkadaşlar. Nereden almamız gerekiyor? Ben Bitcoin'de alım tarafı bu yükselen kanalın destek noktası arkadaşlar. Bakın bu seviye şu an için yaklaşık neresi? otuz dokuz bin beş yüz seviyeleri. Daha önce hatırlarsanız otuz dokuz bin beş yüz seviyelerinde alım yapmaya başlayacağımdan bahsetmiştim bu bölgelerde. Ve daha sonra nereye kadar düşmüştü? Yaklaşık otuz dört bin dolar seviye, otuz üç bin dolar seviyelerine kadar gerilemişti. Şu an içinde bu seviyelerde yavaş yavaş almaya başlayacağız. Tabii ki yüzde elli nakitin tamamıyla değil arkadaşlar. Yani yüzde elli nakitin nasıl? Kademe kademe. Çünkü otuz dokuz bin beş yüz seviyesi tabii ki bu seviye altında kapanışlar bizim yükselen dipler yaptık bu seviyelerde ve bu seviyeden de geri dönmesini bekleriz. Çünkü yükselen dipler yapmaya devam etmesi dolayısıyla buradaki yükselen kanalın içerisinde hareketlerinin devam edeceğini değerlendiririz. Onun için otuz dokuz bin beş yüz seviyesi şu an için takip edeceğimiz yükselen kanal alt destek noktası. Aşağı yönlü kırılabilir mi? Genel olarak biliyorsunuz haftalık zaman diliminde Bollinger alt bandındayız. Negatif bölgedeyiz. yirmi haftalık hareketli ortalamanın altında negatif bölgedeyiz. Bu seviyenin altında kalmaya devam etmemiz, hemen haftalık zaman dilimine bakalım. Biliyorsunuz genelde haftalık zaman diliminde eğer Bollinger alt bandına, yani orta bandı aşağı yönlü geçilirse alt bandına doğru hareket etme ihtimali yüksek olur. Bu seviyede bakın alt banda dokundu. Yükseldik. Tekrar nereye geldik? otuz yedi bin, otuz sekiz bin seviyelerine. Burada üst banda çıktık ama kalmayı maalesef başaramadık. Bu bölgeden de şu an için buradaki otuz sekiz bin dolar seviyeleri şu an için bizim için önemli destek noktası. Bollinger alt bandına gelir mi otuz dört bin dolara? Tabii ki teknik olarak gelme ihtimali var ama gelirse bizim için çok çok kötü olur arkadaşlar. Şu an için Bitcoin tarafında biraz önce bahsettiğim gibi otuz dokuz bin beş yüz seviyeleri, tabii ki bu seviyelere geri çekildiği zaman biraz sonra Ethereum tarafına da baktığımız zaman Ethereum tarafında da hangi seviyelere kadar gerileyecek? otuz dokuz bin beş yüz seviyesine geri çekildiği zaman o seviyelerden de yavaş yavaş Ethereum alım yapmalı ve avax'ı alım yapmalı. Solana, Harmony One bu tarz altcoin'ler, yani önem, yani yükseliş esnasında yükseliş potansiyeli olabilecek, yükseliş sergileyebilecek, sergileyebilecek altcoin'leri de alım yapmalıyız bu seviyelerden. Tabii ki insanlar şu an için Yani canımız sıkılıyor mu? Sıkılıyor arkadaşlar. Yani kaybedi hep beraber kaybediyoruz. Kazanırsak da hep beraber kaybedeceğiz. Şu an için Bitcoin'de nasıl burada mutlu olabildiysek burada da şu an için canımız sıkılıyor. Ama buradaki süreçte kazancı, buradaki süreçte kazanabilmek için, bu tarz yükselişte kazanabilmek için onun için bu seviyelerden toplamamız gerekiyor, almamız gerekiyor arkadaşlar. otuz dokuz bin beş yüz otuz dokuz bin dolar seviyelerine eğer geri çekilirse bu seviyelerden alım yapmalıyız. Çünkü neden? Birçok yatırımcı daha da düşecek endişe, endişesiyle muhtemelen uzak duracaktır. Korku endeksi aşağı inecektir. Ama korku endeksi düşmeye başlayınca bilin ki mutlaka alım yapmalıyız. Artık bir enstrüman korku endeksi çok fazla yükselmeye başlıyorsa artık alım vaktinin zamanının geldiği, eğer ki korku endeksi artık e, FOMO'ya, FOMO'ya döndüyse, artık FOMO'lanma zamanı başladıysa, insanlar mal kaçırıyorum edasıyla mal almaya başladıysa o zaman da yavaş yavaş artık satış yapmalıyız diye düşünüyorum. Onun için şu an için otuz dokuz bin beş yüz seviyeleri önemli bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir Bitcoin tarafında arkadaşlar. Hemen dominans tarafına e, düzeltiyorum. Dominans tarafına bakalım. Dominanstaki durum nedir? Tabii ki dominansta bir tepki yükselişinin gelmesi Bitcoin düşerken, dolayısıyla haliyle altcoin'ler daha fazla eziliyor şu an için. Hareketli ortalamalara bazlı baktığımız zaman yüz günlük hareketli ortalama direnç noktasına şu an için takılmış durumda. yüzde kırk iki nokta sıfır yedi seviyesi direnç noktası. Bu seviyeyi daha önce geçmişti, üzerinde kapanış yapmıştı ama kalamamıştı. Ve şu an için bu seviye eğer yukarı yönlü geçerse nereye doğru? yüzde kırk iki nokta otuz dokuz seviyelerine doğru yükselişin devam etmesi beklenir. Nerede arkadaşlar? Dominans seviyesinde. Evet, U S D T dominansta özellikle bu seviye direnç olarak gayet güzel bir şekilde çalışmıştı. Özellikle dünkü yayınımızda bahsetmiştik. dört on altı seviyesi bizim için destek noktası. Bu seviyenin aşağı yönlü kırılması inanılmaz bir fırsat olacaktır. Bitcoin tarafında yükselişi destekler nitelikte bir kırılım olacaktı ama maalesef kırılım gerçekleşmedi. dört on altı seviyesinde ve bu seviyeden tepki yükselişi geldi ve gelmesiyle beraber buradaki yükselen trend direnç noktası yukarı yönlü geçilmiş durumda. M A Ribbon tarafına baktığımız zaman hareketli ortalamaların üzerine çıkmış durumda. Diğer hareketli ortalamalara baktığımız zaman da onların da şu an için üzerinde. Bollinger Bandına bakalım. yirmi günlük hareketli ortalamanın üzerindeydi zaten ve üst bandı da şu an için yukarı yönlü kırmış durumda. Nereye kadar devam edecektir? dört altmış beş, ardından da bu bölgeye dört doksan seviyelerine kadar devam eden bir yükseliş olma ihtimali söz konusu U S D dominans tarafında. Tabii ki buradaki direnç noktasından Satış gelebilir mi? Gelme ihtimali söz konusu arkadaşlar şu an için, ama Bitcoin'de geri çekilme maalesef devam ediyor arkadaşlar şu an için. Peki Ethereum tarafındaki durum nedir? Evet, Ethereum tarafında da önemli bir destek noktası. Bakın bu seviyeden gelen alçalan trend destek noktasına şu an için geri çekilmiş durumda. Tabii ki bu destek noktası aşağı yönlü kırılırsa arkadaşlar hemen hareketli ortalamalara bakalım. M A ribonlar yukarıda. Bollinger Bandına baktığımız zaman yukarıda. Diğer hareketli ortalamalara baktığımız zaman burada elli günlük hareketli ortalama direnç noktası var. Haftalık bazda bakalım Ethereum'a. Hemen buraları kapatalım. Bollinger Bandına baktığımız zaman evet bunları kapatalım. M A Ribbon tarafına bakalım. Evet, elli haftalık hareketli ortalama iki bin dokuz yüz kırk yedi seviyesi şu an için destek noktası Ethereum tarafında. Diğer hareketli ortalamalarda da şu an için durum bu şekilde arkadaşlar. Tekrar günlük zaman dilimine geçelim. Direnç noktalarına tekrar bakalım. iki bin dokuz yüz şu an için yetmiş seviyesi destek noktası. Bu destek noktası aşağı yönlü kırılırsa nereye kadar devam eder? Buna bakalım. Öncelikle arkadaşlar burası kırılırsa muhtemelen iki bin altı yüz elli sekiz seviyesi, yani şuradaki Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesine kadar gerileme ihtimali söz konusu. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa, eğer buradaki iki bin altı yüz elli sekiz seviyesine kadar bir geri çekilme yaşanırsa Ethereum tarafında iyi bir alım fırsatı olabilir arkadaşlar. Tabii ki şu an için burada kırmış olduğu direnci test etti. Bu seviyelerden geri dönebilecek mi? Bunu takip edeceğiz. Ethereum tarafında şu an için izliyoruz arkadaşlar. Durum nasıl olur? Tabii ki elimizdeki zararda olan pozisyonlarımız var mı? Var arkadaşlar. Bunları tabii ki takip edeceğiz. Şu an için yapabileceğimiz bir durum yok. Sabredip bekleyeceğiz. Sadece bu süreçte sabırlı olmak lazım arkadaşlar. Biliyorsunuz Bitcoin yükseliyor. Yükseldiği zaman gayet olumlu ama düşüşe geçtiği zaman yükselişten daha fazla. Bugün Twitter adresimde de yazdım. Yani yükseliş formasyonları geldiği zaman kaplumbağa misali gidiyor Bitcoin ve hedefine maalesef ulaşmıyor. Ama düşüş formasyonları geldiği zaman biliyorsunuz ters fincan kulp formasyonu vardı Bitcoin'de, kırk bir bin dolar seviyesini gösteriyordu formasyon hedefi ve çok rahat bir şekilde düşüş formasyonlarında hemen hedefe ulaşıyor maalesef. Şu an için Bitcoin tarafında durum bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki gönül isterdi ki yukarı yönlü tabii ki hareket etsin. O, o pozitif uyumsuzluk da vardı ama maalesef yukarı yönlü atak gelmedi. Şu an için Bitcoin'de otuz dokuz bin beş yüz otuz dokuz bin dolar seviyelerinde acaba burada akümüle olabilecek mi? Burada destek bulup tekrar bu seviyeden geri dönüş yapacak mı? Bu seviyelerde artık kademeli bir şekilde alım yapacağımı sizlerle bas, sizlerle paylaştım arkadaşlar. Bakalım neler olacak önümüzdeki günlerde. Can sıkma, tabii ki canımız sıkılıyor. Ekrana bakmak istemiyoruz şu an için. Ekranı açtığımız zaman hemen şuradan açalım arkadaşlar. Yani Binance'ın ekranını açtığımız zaman şöyle bakalım.
Ciddi manada kıpkırmızı bir ekran arkadaşlar. Yani burada yüzde yedi, yüzde onluk, tabii ki dün de düşüş var, bugün de düşüş devam ediyor. Baktığımız zaman yeşil olabilecek dört beş tane altcoin var. Bunun bir tanesi zaten dominans, bir tanesi de U S D T dominans. Dolayısıyla bekleyeceğiz. Eğer kenarda bu süreçte bu süreçte önemli husus ne arkadaşlar? Kenarda nakit bulan, bulundurabilmek. Yani alsat için ayırdığınız veyahut da orta vade ayırdığınız nakitinizin mutlaka yanında nakit bulundurabilmek önemli arkadaşlar. Çünkü böyle zamanlarda gerçekten inanılmaz fırsatlar oluyor. İnanılmaz altcoin'ler geri çekilmiş oluyor. Bunları alttan almak, biraz önce bahsettiğim gibi alttan almak iyi bir kar getirecektir. Söyleyeceklerim şu an için bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.